Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pembe dolunayın ne zaman görüneceğini ve burçlara olan etkilerini anlatacağız. Gökyüzü olaylarına meraklıysanız ve astrolojinin hayatımızdaki yerini önemsiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videoda pembe dolunayın gizemli dünyasına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Sadece pembe dolunayın ne zaman gerçekleşeceğini öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda her burcun bu kozmik olaydan nasıl etkileneceğini de ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Hazır mısınız? Öyleyse hemen başlayalım. Öncelikle pembe dolunayın isminin sizi yanıltmasına izin vermeyin. Pembe dolunay aslında ayın pembe renge büründüğü anlamına gelmiyor. Bu isim Kuzey Amerika'da ilkbaharın başlangıcında açan pembe çiçeklerden geliyor. Her ne kadar ay pembe renkte olmasa da bu durum onu daha az etkileyici yapmıyor. Peki iki bin yirmi üç yılının pembe dolunayı ne zaman gerçekleşecek? Bu yıl pembe dolunay. Pembe dolunayın tarihini ekleyin, gece gökyüzünde muhteşem bir görüntü oluşturacak. Bu tarihi not edin ve bu görsel şölene tanıklık etme şansını kaçırmayın. Şimdi sıra geldi pembe dolunayın burçlar üzerindeki etkilerine. Öncelikle ateş grubu burçlarından Koç burcuyla başlayalım. Sevgili koçlar, pembe dolunay sizin için kişisel gelişim ve dönüşüm zamanını temsil ediyor. İçinizdeki gücü keşfetmeye ve yeni başlangıçlar yapmaya hazır olun. Ancak dikkatli olun, bu dönemde biraz gergin ve sabırsız hissedebilirsiniz. Enerjinizi doğru kullanmak ve fevri davranışlardan kaçınmak için meditasyon ve yoga gibi rahatlama tekniklerinden faydalanabilirsiniz. Unutmayın, bu dönem size kendinizi daha iyi tanımak ve potansiyelinizi ortaya çıkarmak için bir fırsat sunuyor. Sırada toprak grubu burçlarından Boğa burcu var. Sevgili boğalar, pembe dolunay sizin için finansal konulara odaklanmanız gereken bir dönemi işaret ediyor. Yatırımlarınızı gözden geçirebilir, yeni gelir kaynakları araştırabilir veya bütçenizi yeniden düzenleyebilirsiniz. Bu dönemde maddi güvenliğe olan ihtiyacınız artabilir. Ancak riskli kararlar almadan önce dikkatlice düşünmeniz önemlidir. Unutmayın, sabır ve istikrar, finansal hedeflerinize ulaşmanızda en büyük yardımcınız olacaktır. Sırada hava grubu burçlarından İkizler Burcu var. Sevgili İkizler, pembe dolunay sizin için iletişim ve sosyal bağlantıların ön plana çıkacağı bir dönemi işaret ediyor. Yeni insanlarla tanışabilir, eski dostlarınızla bir araya gelebilir veya ilgi duyduğunuz bir konuda eğitim alabilirsiniz. Bu dönemde zihniniz oldukça aktif olacak ve yeni fikirlerle dolup taşacaksınız.
Yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz projeler geliştirebilir, yazabilir, çizebilir veya müzik yapabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin ve düşüncelerinizi dünyayla paylaşın. Ve son olarak su grubu burçlarından Yengeç burcuna gelelim. Sevgili yengeçler, pembe dolunay sizin için ev, aile ve duygusal güvenlik konularına odaklanmanız gereken bir dönemi işaret ediyor. Ailenizle daha fazla zaman geçirebilir, evinizde iyileştirmeler yapabilir veya duygusal ihtiyaçlarınıza odaklanabilirsiniz. Bu dönemde iç dünyanızda derin bir yolculuğa çıkabilir ve duygularınızla yüzleşebilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız bazı olayları tekrar gündeme getirebilir ve bu olaylardan dersler çıkarabilirsiniz. Unutmayın, kendinize karşı şefkatli olun ve duygularınızı bastırmayın. Ve böylece pembe dolunayın gizemli dünyasını ve burçlara olan etkilerini keşfetmeye çalıştık. Unutmayın ki astroloji bir yol haritasıdır ve hayatımızın her anını etkilemez. Kendi kararlarımızı kendimiz veririz ve özgür irademizle hareket ederiz. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.